Kimin şarkısı çıkmış ya?
Fight Kulüp iki çıktı. Bir vardı ya. on dokuz dakika önce çıkmış arkadaşlar. Bunu izleyelim, ondan sonra geçelim. Evet.
Massaka var mıydı onda? Bak Massaka olabilir mi?
<laughs>
Massaka geldi. Aynalar cevap verdi. Samet karşısında duranın <laughs> çıkmaz sesi.
Evet. Ekip kadro Killa Hakan, Massaka, Ceza, Summer Cem, Contra, Khontkar ve Anıl Piyancı arkadaşlar ve videoya geçiyoruz. Ciddi ciddi yorumlarımı söyleyeceğim bittikten sonra.
Ay ne kadar
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle. Bam, ratata tam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Killa flow mister, yürek ister, bizde abi de fayta, faytacı sisler, tam anlamıyla alayına boru geliyor lan, hazırlanın, Hortum twister, hey, incredible day, hey lan zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz, kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar, sansar, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim, yol uzun.
Verse'ü çok uzatmış. Bence bu kadar uzun olmamalıydı.
Hile, çile, ateş eder tararsın bile bile.
Verse.
Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok.
Kral.
Kendini övüp durana çek çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çapta kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap dökülen kana tere bu göz yaşına iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up olur. yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Eleriz alayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağın bir video değil. Knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara para diyor. Buna da bunak ama beni unutamadı. Bozulu verme pozunu ver, çek önüne perde. Bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamı toz pembe kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte.
Cevap panta, platin panta.
Yunanistan mıydı orası?
Aynen.
İzmir benim bildiğim.
Kesmiş bu arada. Saçları uzundu. Killa Hakan iki lira göndermiş. Ateş eder Samet bile bile yeah demiş. Killa'ya selamlar buradan. Kral çok uzatmışsın verse'ü ya.
Aleyküm selamlar.
<laughs> Massaka gelecek birazdan, dur.
Komanda, bomba danger, Hakka Ranger. Yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin panza. Hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, Hakka Ranger. Yok sakınca, bak hak akınca.
Atlattı kışı, denetim sıkı. Barikat marikat tutmaz bu hızı. Git gitmedi kalpte, bedende sızı. Piyasa susacak, çıkmasın gıkı. Boş girdik kızım, milyonla çıkım. Ruhumuz çizik, hadi kurtar o kıçı. Farklıyım diyorum kan, her zaman sıvı.
Massaka'nın ekip çok iyi ya.
Massaka geldi, piyasa kısır. Boğazı ısır, yok sana rızık. Hava eksi derece, kendini ısır. Asfaltta yağmur, gökyüzü kızıl. Eskiler rapi yok sayar ama e -e. Avrupa soğuk, güneşe atla şebeke organizeli. Sok bunu kafana, manşette Massaka. Diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik, delikanlı. Bak sen geri kaldın. Şeytanlar ruhumu vermiştim, geri aldım. Zorla geri aldım. Zorla. Import, export, Londra, Bayburt. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut, omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi harbi fight crew. Mesajım direkt, yok bize latent. Massaka üç aldı sokakta patent. Rapin çok abeş, iyi dinle kardeş.
<laughs>
Oktagon kafes, arena ateş.
Bu kontra volta ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz iki aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım.
Oğlum Contra da var lan.
Oğlum var dedim, üç kere okudum ya.
Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım.
Ben yoktum kanka.
Sıkı sıkı deliyorum atmosferini.
Ben V C'deydim.
Bir defterime deytere bulan off çekip hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim. <laughs> Edinme dert, nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an red. Hoppala yala Kanada'ya, artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım kara mizah, onu aşağılarım o da beni yapar ilah.
Cevap panta, platin panza. Hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, Hakka Ranger. Yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin panza. Hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, Hakka Ranger. Yok sakınca, bak hak akınca.
Ayda bir rapçiler hepsi sert betondan. Vur davuluna çal mertçe tokmak. Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi genç yaşımda ben de toplar.
Yancı.
Eğme toprağım, dik tut başını hep erkek olan. Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek oynar. Zeybek oynar. Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci adamına göre muamele saygı sevgi. Saygı sevgi. Vardı şeklim aldık ezdik vaz mı geçtim farkı sezdim. Geceleri parkları az mı gezdik sabah olana kadar söz yazdık eksik yok fazla var. Yürü gazla lan bütün hayatın yalan sallama. Bizi mi yiyeceksin sandın ha ha ha. Elin acıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana gelip ağlama. Beni bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir Lafla bak bitti saltanat, hepsi darmadan rapçi kahraman.
Kültürü mahalle her türlü var ne. Yok bizde bahane, çalıştık zaman ne. Değişmez kural hep saygıdır, öğrencen yavru kurta gayri. Adıma şarkı yazar her gün. Bayılır çok sever o zevzek. Khontkar burada bak çok dövmek. Zorlar sınırları var yürek. Abim bir çayımı tazele. Kırmızı köşede direktif veriyor kasette bana. Hazırım dövüşe dediler Fight Club serisi yumruklar tamam. Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran. Kırana mücadele arasak da rakip yok. Bizim için tüy siklet inan. Zor tabi göte almak bunu soru yok. Pam pam kendini koru. Yakıştı mı yüzüne trap lord moru tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum. Her şeyi bir odada kurdum. Wrecking gang for life şekil bir ordu. Onların hepsi bak koyun. Ne diyor klişe hakkımda ne duydun?
Cevap panta, platin pansa, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin pansa, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Wow. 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 Kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştık. Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie. Fight Club iki ben Jam. Drive by gibi bang bang.
Ay!
Hype West City mahallem. thirty-six boys gang gang. Öcüler çıkar akşam. Akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock. Ne konuşuyorsun bana yavşak? Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin, no no. Nakit varsa gel, vaktim dar bebek zor. İstersen topla bak ben hazırım, let's go. Çin çin hürriyet dolap reggaeton. Selam tüm sokak çetelere hem show. Senin sahte mafyalın dümen zaten hep show. Ben kaçar koşar peşimden milyon.
Şimdi bence Killa'nın verse'ü çok uzun. Ee, Ceza'nın kısmı, Massaka'nın kısmı, Contra'nın kısmı ve Khontkar'ın kısmı ee, kendi şeylerinde bence, kalibrelerinde. Anıl Piyancı'nınki çok iyiydi.
Başka kimse kalmadı zaten.
<laughs> Uygulamayı kapat. <laughs> Yok yok şey, e, Summer Cem de bence şeyi düşürmüş. Akışı düşürmüş ya.
Modu düşürmüş ya parçadaki.
Summer Cem kim oğlum?
Hı?
Summer Cem kim? Ben hiç, hiç ilk defa <laughs> gördüm yemin ediyorum.
Kanka ben de çok tanımıyorum ya.
Yaz Cem mi lan ne bu?
Ritmi değil de.
Toptur Cem gibi bir şey mi bu kanka?
Mo- modu düşün. Parçayı bozmuş değil mi? Uymamış.
Ya flow değişiyor parçada. Diğerlerinde de değişiyor. Gerçi Ceza'nınkinde, Killa Hakan'ınkinde falan da değişiyor akışı. Ama burada akış yavaşlıyor, değişmiyor.
Bence Massaka çok
Bak.
Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız.
iyi.
Burada şey gibi girmiş. Kil, e, Killa Fight Kulüp birdeki gibi girmiş aynen.
Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip
Aynı, aynı beat'e mesela kendi verse'ünü okuyabilir. Şu beat çalsın arkada, Fight Kulüp birdeki verse'ün aynısını okuyabilir.
arka kapıdan atlar bakarız yakarız. Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete,
Aynen.
İstersen ben de okurum Massaka'yı.
roka,
<chuckles>
can verirdi. Sevgi,
Ee, şey mesela Ceza'da falan verse değişiyor bildiğim kadarıyla.
Ediyor kimisi maçı kafasına göre bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok.
Şey e, flow değişiyor.
Kendini
Adam ad, aynen bak burada. E, aynı flow'da okumuyor ama sonradan tekrar aynı flow'a dönüyor şey içerisinde.
istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Şarkı içerisinde.
manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok.
Verse'ün içinde
Kendini övüp durana çer çöp deniyor benim yok ayıbı sen ört bu sene
bak burada burada farklı söylüyor. Neyse güzel olmuş.
sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimin konuşur hep tırt.
Kısaca çok uzatmayayım.
Komedi gibi zor işin aslı kepini ters tak.
Ama Summer Cem'inki birazcık şeyi düşürmüş ya.
İki çanta kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap.
Akışı düşürmüş yani.
Dökülen kana tere bu göz yaşına iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat olur.
Bir de Killa Hakan'ın verse'ü çok uzun olmuş bence. Ama like. Bence bu like rekoru kırar. Diğeri dislike rekoru kırmıştı. Bizim halkımız e, koyun psikolojisiyle, sürü psikolojisiyle çalıştığı için şarkının güzelliğine kötülüğüne bakmadan direkt dislike'a basıyorlardı. Aynen. Aynen öyleydi işte. Sözlere tekrardan bakacağım ya. Kim kime ne yapmış, kim kime sallamış. Ama bence Fight Kulüp serisinden ziyade Katliam serisi daha iyi ya.
Ben Massaka'yı ezberledim. Verse atayım mı?
<laughs> At.
Atlattık kışı, denetim sıkı, barikat barikat. <laughs> Gitmedi kalpte bedende sızı, piyasa susacak, çıkmasın gıkı.
<laughs>
Teşekkürler.
Hadi bakalım.